Ne düşünüyorsunuz ülkemize gelen bu insanlarla ilgili? Bu insanları bir mülteci olarak mı görüyorsunuz yoksa sığınmacı olarak mı görüyorsunuz? Ülkemize sığınan insanları. Ne düşünüyorsunuz onlarla ilgili? Ülkemizde kalıp asimile olup bu topluma adapte mi olmalılar? Bu toplumun değer yargılarını taşıyabilirler mi? İleride bu toplumla birlikte ortak refleks verebilirler mi? Veya gelecekte Türkiye'deki yapıyı, ahengi bu insanlar bozarlar mı? Ya da misafirliklerinin artık son bulmasını mı düşünüyorsunuz? Ya da hayır arkadaş, onlar da insan. Onların da insanca yaşama hakkı var. Onlar da gerek bizim ülkemizde gerek başka ülkelerde yaşayabilir kişiler olarak mı görüyorsunuz? Şimdi şöyle bir baktığımızda artık gitmeliler, gitsinler diyenler çok fazla. Muhalefetin yokluğu bizi umutsuz bıraktı, korkumuz öfkeleniyor demiş. Şu an sessiz istila dönemi yaşıyoruz demiş. Yiyiciler, ülkeyi bozanlar demiş. Şöyle bir bakıyorum, artık mülteci biz kendi ülkemizde mülteci olduk demiş. Onlar derhal ülkesine dönsün demiş. Sığınmacılarla ilgili çok tepki geliyor. Yani 14 Mayıs'tan daha fazla bir tepki geliyor. Şöyle özetleyeyim. Önce sığınmacı mı diyelim yoksa onlara sığınmacı yerine mülteci mi diyelim? Önce bir kavram karmaşasını gidermek gerekiyor. Belki bundan 11-12 yıl önce bunlara mülteci diyebilirdik. Ama şu anda geldikleri noktada artık bunlara mülteci diyemeyiz. Bunlara neden mülteci diyebilirdik? Çünkü o günkü şartlar altında başta Suriye ve Afganistan olmak üzere ülkenin rejiminden bıkmış, can kaybından veya canının veya ailesinin yakınlarının hayatının tehlikede olduğunu düşünen, düşündüğü politik düşünce nedeniyle kendisine veya ailesine zarar gelebileceğini düşünen insanların göç haliydi. Bunlara evet, Birleşmiş Milletler'in de ortak tanımına baktığımızda zaten bunlara mülteci denilebilirdi. Ama aradan geçen süre içerisinde Anadolu'yu Türksüzleştirme projesinin bir ayağı tanım verdim, yazın gençler demiş. Gökhan Akay göndermiş bu mesajı. Ama bugün geldiğimiz noktada artık bu mülteci sınırını aştı veya mülteci tanımını aşan bir olayla karşı karşıyayız. Bunlara sığınmacı demek aslında en normali veya bunlar zorunlu göç eden insanlar. Bu insanlar peki neden göç ediyor? Şu anda ekonomik veya açlıktan perişan oldukları için, ekonomik sebeplerden dolayı ve insanca yaşamak istedikleri için zorunlu göç yapıyorlar. Yani bir bakıma kavimler göçü gibi veya işte ne bileyim ırk göçü gibi. Afganistan'dan kalkıyor, İran sınırından Türkiye'ye geliyor, Türkiye'den eğer bir yol bulursa Avrupa'ya veya Amerika'ya gidiyor. Suriye'den de öyle, sınırlardan bir şekilde kaçıyor ve Türkiye'ye giriyor. Türkiye'ye girdikten sonra kaçabilirse insan tacirlerinin eline düşüyor. Kaçabilirse Avrupa'ya veya Amerika'ya gidiyor. Bu tabiri iyi yapalım. Artık mülteci sorunu yok.
Dünyada artık sığınmacı sorunu var. Ve o insanlar açlıktan kaçıyorlar, yokluktan kaçıyorlar, yoksunluktan kaçıyorlar, paraya erişememekten kaçıyorlar veya ne bileyim sağlıklı beslenememekten dolayı onlar ülkelerini terk etmek zorunda, başka ülkelere gitmek zorunda kalıyorlar. Bizim ülkemiz bir durak ve artık biz sığınmacı gerçeğiyle karşı karşıyayız. Avrupa da bu gerçekle karşı karşıya. Önce bir Avrupa'ya bakalım, ondan sonra Türkiye'ye gelelim. Evet, Ahmet şöyle dedi, abi durak derken dedi, bak tabirini düzelt, bunlar bu ülkede durup kalıyorlar dedi. Evet, bu kalmanın sebebine de birazdan bir bakarız ama şuna bir değinelim. Peki Avrupa'da durum ne? Bakın Avrupa şu anda perişan durumda. Kendi ülkelerine bir yolla gelen bu sığınmacılarla mücadele etmek için. Almanya artık yeter diyor. Hollanda'da not aldım, sığınmacı yerleri kalmamış ve hafta sonuna kadar anladığım kadarıyla 100'ün üzerinde bir sığınmacı yeri teşkil edilmek zorundaymış. Şu anda sığınmacı yer kalmamış. İtalya ne yapıyor biliyor musunuz? Sığınmacı olarak gelenleri merkezlerde bekletiyor. Çünkü onların bir gerçekten mültecilik hakkı var mı yok mu bir süreç alıyor. Ve o süreci de o sığınma merkezlerinde geçiriyorlar. Ya bizde öyle bir şey yok. Bizde geliyor zaten, giriyor adam. Ama Avrupalı bir şekilde önlem almaya çalışıyor. Kendi ülkesinin sınırları içerisine girmeden önce, mesela İtalya örneği vereyim. Çizmeye girmeden önce bazı yerlerde sığınmacı merkezleri kurmuşlar. Ve oralarda insanları misafir ediyorlar. Ve şöyle bir uygulamaya başlıyor İtalya. 3500 euro istiyor sığınmacılardan. Yani zaten adamların parası yok. Yani parası olanlar vardı da hayır diyor. Senin sorunun bitene kadar, senin hukuki durumun çözümlenene kadar sen 3500 lira bana vereceksin. Çünkü ben sana bakıyorum. Bakmak zorunda değilim sana. Ama sana bakmak zorundayım. Sen bana ayrı bir külfet getiriyorsun. Sen bana para vereceksin. Böyle bir uygulamayı başlatacakmış. İtalya'da sağcı bir iktidar var biliyorsunuz. Evet, normal gelir veya gelmez bu uygulaması. Ne var ki? Çünkü ülkelerin, ben 3500 lira diye biliyorum. Bir bakarsan sevinirim. Ahmet de diyor ki 5000 euro muymuş? 5000 euro olarak biliyorum. Bunu insani bulursunuz, bulmazsınız. Ama kaç para? Kaç para? 5000 euroymuş. 3500'ü düzeltiyorum, 5000 euro. Bakın şimdi bu 5000 euro ya olabilir mi olamaz mı diye tartışabiliriz. Yani çünkü bu ülkelerin de ekonomisini zorluyor. Hele bizim ülkemizi daha fazla zorluyor. Burada İtalya, Almanya, efendime söyleyeyim Kuzey Avrupa ülkeleri, İngiltere, Fransa çok büyük zorluklar çekiyorlar. Yunanistan çok büyük zorluklar çekiyorlar ve onları almamak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bizden giriyor. Girdikten sonra bizim öyle sığınma merkezleri gibi çok merkezimiz yok. Girdiği anda zaten kaçak pozisyonda.
Bilmiyoruz resmi rakam. Yani Türkiye'ye yasa dışı yollarla işte İran üstünden veya Suriye üstünden veya Doğu sınırı üstünden giren insan sayısı ne kadar? Bunların hepsi kontrol edilebiliyor mu? Hepsi kayıtlı mı değil mi? Veya yüzde kaçı kayıtlı, yüzde kaçı kayıtsız? Bunlar bir anda Anadolu'ya, oradan da Anadolu'nun kentlerine girmeye başlıyorlar. Yani bugünden itibaren İstanbul'da bu son gün ikametgahı olan kişiler İstanbul'u terk etmek zorunda. Sığınmacılardan bahsediyorum. Bakın ben bunlar artık mülteci demiyorum. Mülteci dersek yanlış bir kavram üzerinde gideriz. Bunlar sığınmacı ve o ülkede kalıp o ülkeye gelip gitmek istedikleri ülkede kalmak istiyorlar, sığınmak istiyorlar. Bu Türkiye olabilir, Almanya olabilir, orası olabilir, burası olabilir. Ve söyleyeceğim onu da. Onu da söyleyeceğim, birazdan geleceğiz zaten. Ama adım adım gitmek gerekiyor. Şimdi bizim ülkemizde biz bir kere resmi rakamları bilmiyoruz. Kesin. Ne kadar kesin ve net rakamları, son rakamları bilmiyoruz. Açıklanan rakamlar var, hep böyle afaki rakamlar. Mesela Suriyeli sayısı kaç? Veya kaçı kaçak? Kaçak olarak bilinen, onu zaten sayamazsın da yani ne bileyim şu anda oturma izni alan tamamen kaç? Afgan kaç? İşte Faslı geliyor ya. Yurt dışına kaçabilmek için Fas'tan önce Türkiye'ye, Türkiye'den de herhalde Avrupa'ya gidiyor. Fas'tan karşıya geçmiyor. Avrupa'ya gitmiyor. Demek ki en kolay kaçış yolu <laughs> oraya mı gönder? Yani İspanya'ya gidiyorlarmış. Ben Türkiye'den geldim deyince de tekrar nereye gönderiyor? Bize mi, Fas'a mı gönderiyorlar? Türkiye'ye gönderiyorlarmış. Yani biz bir depo olduk. Sığınmacı deposu gibi olduk. Şimdi ben gerçekten bizi yönetenlerin yani bu kalem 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 bu insanlara açıklamaları gerekiyor. Kaç Suriyeli girdi mülteci olarak, kaç Suriyeli sığınmacı olarak, hukuki olarak kaç kişi kalıyor, ne bileyim gayri hukuki olarak kaç kişi, yani yasa dışı yollarla kaç kişi kalıyor. Bu sadece Suriyelilerle ilgili değil, Afganlarla da ilgili, İranlarla, Somalililer, ne bileyim Faslılar, Cezayirliler, yani burası bir sığınmacı cenneti haline geldi. Yani zaten yaşayamıyoruz. Zaten zor yaşıyoruz ve büyük bir ihtimal Türkiye onları göndermemekle Avrupa'dan para da alıyor. O paranın ne kadar olduğunu da bilmiyoruz. Kişi başı, yani sen tut ben sana para vereceğim. Böyle de bir mekanizmanın olduğu kulaklarımıza geliyor. Resmi olarak bilgilendirilmediğimiz için, resmi olarak aydınlatılmadığımız için gerçekten böyle insanlar üzerinden Avrupa ile bir para pazarlığında ne kadar insan başına mı anlaştınız yani? Bunu da öğrenmek istiyorum. Ve o sığınmacıların tıpkı çöplerini Türkiye'ye gönderdiği gibi Avrupa'nın bu sığınmacıları da sanki burada Türkiye tutsun, biz Türkiye'ye para verin. Biz şey miyiz ya, ne bileyim sizin kaleniz miyiz biz? Veya sığınmacı kalesi miyiz? Yani Türkiye'nin ve Avrupa'nın arka bahçesiyiz tabii ki, yani konunun özü o. Ama bakın bu konuda haber yapan insanlar tutuklanıyor artık Türkiye'de. Yani sığınmacı konusunu dile getiren, toplum bundan şikayetçi, gettolaşma var, ülkede asayiş bozuluyor, bunlarla birlikte ülkenin huzuru bozuluyor diyen insanlar, gazeteciler, işte Süha gibi, Süha Çandarlı gibi, Batuhan Çolak gibi isimler tutuklandı, gözaltına alındı. Halkı kin ve nefrete yönlendiriyorsun diyerek bu insanlar gözaltına alındı. Belki bu yayından sonra beni de gözaltına alacaklar. Sen neden bu olayı kaşıyorsun? Sen neden halkta kin ve nefret uyguluyorsun diye. Belki buna da imkan tanıyacaklar. Hayır, bu sorunu tartışalım arkadaş. Türkiye için, dünya için büyük bir sorun. Ve bu insanlar tutuklandılar. Bu insanlar gazeteci. Bu sorunları dile getirildiği için bu insanlar tutuklandı ve cezaevinde. Halkı kin ve nefrete sürüklüyorsun diye veya halkta kin ve nefret duygularını uyandırıyorsun diye bu insanları sığınmacı karşıtlığı olmakla, hayır, sığınmacı karşıtlığı yok bu ülkede. Bu ülkede bu insanların geri gönderilmesini isteyen çok büyük bir kitle var. Artık misafirlik bitti demek gerekiyor bu insanlara. Ama bu Türkiye'nin tek başına yapabileceği bir durumdan bahsetmiyorum sizlere. Bu Avrupa'nın da sorunu, Amerika'nın da sorunu, Türkiye'nin de sorunu. Ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere Avrupa Birliği ve Amerika ve Rusya başta olmak üzere Suriye yönetiminde alıp o insanları, Suriyelilerse Suriyelileri ülkelerine göndereceksiniz. Şimdi nasıl gönderecek Avrupa? Çünkü o ülkede para yok. O ülkede geçinilmiyor. O ülkede ileride can güvenliğinin neler getirebileceği, neler olacağı da bilinmiyor. Veya Afganistan gittiğinde ülkeye nasıl geçinecek, nasıl yapacak? Yani bunlara bir çözüm bulması gerekiyor. Ülkeler rezerv ülke değil arkadaş ya. Biz rezerv ülke değiliz. Zaten ekonomik anlamda zor durumdayız. Zaten al işte bak, az önce kuyumcuya giren adamı gördünüz, aklım başımda diyor. Ver bana, bana bunu vermek zorundasın. Ben geçinemiyorum diyor. Açlık noktasında yaşıyoruz. İnsanlar çöplükten malzeme topluyorlar ve yiyecek arıyorlar. Karnını doyurmaya çalışıyorlar. Az önce verdim bak, yumurta bir yılda çarpı 2 olmuş. Biz zaten zor geçiniyoruz. Zaten yarı aç, yarı tok yaşayan bir ülkedeyiz. Bir de kaynaklar buraya gidiyor. Kaynakların bir kısmı buraya gidiyor. Türkiye bu kaynakların ne kadarını kendi cebinden, ne kadarını Avrupa'dan alıyor veya Avrupa ile arasında böyle bir mülteci anlaşmasında ne kadar Türkiye'ye para veriliyor, verilmiyor onu da bilmiyoruz. Belki Türkiye bunu isteyerek yapıyor. Yani isteyerek belki Erdoğan göndermiyor Avrupa'dan para geldiği için veya para gelecek olması veya Avrupa Birliği'ne karşı bunu koz olarak kullanmak istiyor elindekini ya da bunları potansiyel bir seçmen olarak görüyor iktidarını sağlamlaştırmak için. 13-14 milyondan da bahseden var. Ve yani asıl amaç belki oy potansiyeli onları tutmak için, oy potansiyelini de tutmak için veya onlardan oy alabilmek için. Kimisi 13-14 milyon diyor. Bak şuraya not aldım. Bu notlar arasında var. 5 ile 18 yaş arasında Türkiye'de şu anda 1 milyon insan varmış. Suriyelilerden bahsediyoruz. 5 ile 18 yaş arası. Çok büyük bir oran. Veya bunlar ucuz iş gücü yarattığı için mi bu insanları tercih ediyorsunuz?
Ama o bir çözüm değil ki, merdiven altı demektir. O ekonominin çökmesi demektir. Kendi insanımızın aç kalması demektir. Sebeplerin hiçbirini bilmiyoruz ama yazabiliriz. Yani bir, Avrupa ile pazarlık konusu yapmak için mi? İki, Avrupa'da ne bileyim zorda bırakmak için mi? Gerekirse koz olarak kullanmak için mi? Avrupa'dan para alındığı için mi? Ne bileyim Türkiye'de oy potansiyeli olduğu için mi? Ucuz iş gücü sağladığı için mi? Ama arkadaş, ülkeye zarar veriyorsunuz. En sonunda sorun ne biliyor musunuz? Ülkenin nüfus yapısını bozuyorsunuz. En büyük sorunu versene Bilge Yılmaz'ın sözünü lütfen. Bilge Yılmaz'ın sözünü verir misin? Özellikle rica ediyorum senden. Evet, biraz büyütürsen sevinirim. Bakın, hükümet kaçak göçmenler ve sığınmacılar üzerine tehlikeli bir oyun oynuyor. İktidarı itinayla tasarlanmış ve nüfus hareketleri üzerine kurulmuş bir ekonomi politikası var. Nitelikli, kendi alanında uluslararası düzeyde rekabet eden insanlarımız bilinçli bir şekilde yurt dışına itiliyor. Oluşan boşluğu yeterliliği olmayan, Cumhuriyetimizin değerlerini benimsememiş ve ülkemizi bir vatan olarak görmeyen insanlar ile dolduruyor. Peki bu politika ne gibi sonuçlar doğurur? Bakın, demiş işte, ucuz ve kayıtsız işçiler üzerinden üretim maliyetleri düşürülüyor. Alta gelebilirsin. Ana şeylerini okuyayım ben onun. Manşetlerini okuyayım. 2, AB ile imzalanan göçmen anlaşması ile milyarlarca avro hükümetin kasasına giriyor. Fakat bu Türkiye'yi Avrupa Birliği'nin dışına itiyor. Evet, ne kadar avro giriyor arkadaş? Onu bilmek istiyorum. Bunu para karşılığında yapıyorsanız yazıklar olsun ya. Ülkenin gelecekteki nüfus yapısını, gelecekteki ülkedeki Anadolu'daki yapılanmayı çökertiyorsunuz. Ve maalesef yozlaşmış bir nesil ortaya çıkartıyorsunuz. Ve maalesef milli benlikten uzak bir nesil ortaya çıkartıyorsunuz eğer kafanızda bu varsa. 3. Yabancıya konut karşılığı vatandaşlık ve oturum izni verilmesi sonucu ülkeye döviz giriyor. Ancak Türk vatandaşları konuta erişemiyor, sosyal uyumsuzluklar baş gösteriyor. Tamam Ahmetciğim, 3 aşağı 5 yukarı maksat anlaşıldı. Yani her şeyi para için mi yapıyorsunuz ya? Her şeyi para için mi yapıyorsunuz? He? Para için yapıyorsanız inanın bu ülkeye en büyük kötülüğü yapıyorsunuz. Yani Avrupa'dan gelecek o para, bir dakika Mine'nin yazısını okuyacağım. Teşekkür ederim Mine yardımın içinde. Yani para için yapıyorsanız, ucuz iş gücü için yapıyorsanız, ne bileyim işte ev satalım onun karşılığında döviz gelsin diye yapıyorsanız ülkenin yapısını bozuyorsunuz. Ülkenin demografik yapısını bozuyorsunuz. Ülkeye en büyük kötülüğü yapıyorsunuz. Bakın sizler bizler çekip gideceğiz bu diyardan. Ama bizden sonra gelecek nesil inanın bana çok zorluk çekecek ve sizi iyi anmayacak.
Mine Hanım diyor ki Türkiye'nin önümüzdeki 10 yılı hatta daha fazlası mülteci sorunuyla geçecek. Bu Türkiye'nin karşı karşıya olduğu en büyük sorun. Gerçekten en büyük sorun. Şu anda ekonomik sorun en büyük geçiyor ama ikinci en büyük sorun olarak bunu yazabiliriz. Türkiye'nin buna acil bir çözüm bulması gerekiyor. Bu Türkiye'nin çözebileceği bir durum değil artık tek başına. Bakın ilk başta bir kere AB, Türkiye bir araya gelecek. Ardından da Rusya'yı yanlarına çekecekler. Burada en büyük topluluk şimdi Suriye'den geliyor. Suriye ile Esad yönetimiyle oturup konuşacaklar. Bu insanların hayatlarını garanti altına alacaklar ve bu insanları evlerine gönderecekler. Ama nasıl gönderecekler? Yani nasıl olacak bu iş? Giden insan nasıl dönecek arkadaş? Dönmek istemez ki. Oradaki rahatlığı gördü. Türkiye'de bugün Suriye'den daha rahat. Evet. Buradaki rahatlığı gördü. Avrupa'daki rahatlığı gördü. Ben diyecek kendi ülkeme gidip diyecek ne yapayım diyecek. Yani orada yaşayayım. Kötü bir hayat mı yaşayayım? Orada, burada dükkan açıyor, orada dükkan açıyor, bir şeyler yapıyor. Hür teşebbüs var, onu kullanıyor, parasını kazanıyor. Yani bunu bırakıp nasıl gidecek? Çocuk, o da çocuğunun geleceğini düşünüyor. O insanlar da çocuğunun geleceğini düşünüyor çünkü kendi geleceğiyle birlikte. Kendisi ama çocuğunun ve kendinden sonra gelecek neslin de güvenli bir şekilde olmasını ve insanca yaşamasını istiyor. Sorunlar çok büyük. Avrupa'da da al bak Türkiye'den Kırklareli'nden kaçanlar var. Arabanın bagajında Avrupa'ya Kırklareli'nde yakalanıyor. 45 kişi, 45 kişi ve otomobilin bagajından bunlar çıkıyorlar. Birkaç tane otomobilin bagajından çıkıyor. Maalesef böyle bir düzen içerisinde gidiyoruz ama sığınmacılar konusuyla mülteci kavramını ayırt etmek gerekiyor. Mülteci sorunu bir yere kadar. Şimdi o sorun yok. Şu anda sığınmacılar sorunu var. Dünyanın fakir, savaş halinde, açlık çekildiği, yönetimlerinin gaddar olduğu bu ülkelerde insanların kaçış sorunu var. Hem kendileri hem de çocuklarının kendinden sonraki nesillerin daha iyi yaşayabilmeleri için kaçıyorlar. Burası Türkiye oluyor, burası Avrupa oluyor, Amerika oluyor, kaçıyorlar, gidiyorlar. O insanları ne zamana kadar besleyeceğiz? Ne zamana kadar beslenebilir? Kaynaklar buna yeter mi? Hayır, yetmesi mümkün değil. Tüm bunlar yaşanırken işte bunlara belki bu sorunları kimileri dile getirmesi gerekirken şöyle bir video vardı geçtiğimiz günlerde. Biz millet izleyen gazeteciler çıktı Arap ve Türkiye'de ve onlar biz milletiz diye bir video çektiler. Türkiye'de de Esra Hanım var, Esra Elönü, Yasin Aktay, Hikmet Genç, Taha Karagöz, Hacı Yakışıklı, bunlar muhafazakar yazarlar, muhafazakar gazeteciler, Cumhuriyetle işleri olmayan insanlar. Hükümete yakın insanlar. Tabii en önemli özellikleri bir, hükümete yakın olmaları. İki, şeriatla yönetilmeyi isteyenler, Türk milleti kavramından veya millet kavramından değil, hoşlanmayan, ümmet kavramı üzerine yoğunlaşmış, Cumhuriyetle çok işleri güçleri olmayan ama Cumhuriyeti bir araç olarak da kullanan ve demokrasi hoşlanmasalar da demokrasi bir araç olarak kullanan insanlar. Ve bunlar işte Arabistan'daki bazı Arap Yarımadası'ndaki işte Mısır'dan, Suudi Arabistan'dan, oradan buradan gazetecilerle biz milletiz diye bir video çektiler. Aslında milletiz dediği ümmetiz demek istiyor. Ve bakın o videoda altındaki yazıları da bir okuyayım. Verebilir misin? Var mı bu video mu yoksa? Yoksa
تحية من الأمة التركية إلى جميع المسلمين في أنحاء العالم.
Bu çağrıya kulak verin.
المؤمنون هم جسد واحد. هناك من يريد تقسيم هذا الجسد ولكننا لن نسمح لهم.
Her toplumun içinde iyi insanlar olduğu gibi kötü insanlar da vardır.
في الآونة الأخيرة قام بعض الأشخاص الذين يزعمون أنهم أتراك.
Bu tehlikenin farkındayız ve Türk gazetecileri olarak bu çağrıyı yapma gereği duyduk.
يحاولون اليوم زرع الفرقة بين المسلمين كما فعلوا قبل 100 عام.
Biz Türkler tarihin her devrinde misafirperverliğiyle anılmış ve Müslümanları bağrına basmış bir milletiz.
Men yettesim bil unsuriyeti la alakate lehu megal etrak ve kıyamehum.
Azınlık bir grubun yaptığı bu ırkçı saldırılar Türk milletini temsil etmiyor.
La yumkinu li ahadin minna en ya'taniqal unsuriyye ve hiye muharremetun fil İslam.
Biz hep birlikte bir halkız. Türküz, Kürdüz, Arabız, Gürcüyüz ve diğerleriyiz. Hepimiz aynı milletin birer parçalarıyız.
لون بشرتنا قد يكون مختلفا ولكن قلوبنا بلا ألوان. العنصرية مرض تعيق تقدم البشرية.
Biz Müslümanlar ezelden ebede dek kardeşiz ve öyle kalacağız.
نحن أمة واحدة.
نحن أمة واحدة.
نحن أمة واحدة.
Evet, onlar da böyle bir video hazırladılar. Yani olayı Müslüman alemi olarak görüyorlar. Yani bugün Suriyelilerin yaşadıklarını da Müslümanın Müslümana yardım etmesi olarak görüyorlar. Evet, ben de bir Müslümanım veya insanım yani. Ben Suriyelilere, Afganlara, İranlara, Somalilere, Faslara üzülmüyor muyum? Üzülüyorum tabii ki oradaki yaşayanlara. Ve işte onlar diyorlar ki eğer bu arkadaşlar diyor ki yani biz Müslümansak bu insanlara sahip çıkmalıyız. Biz ırkçı değiliz. Bunun ırkçılıkla falan bir alakası yok. En sonunda da biz milletiz diyorlar. Yani aslında Müslüman aleminden, ümmetten bahsediyorlar. Bakın evet ben öncelikle bir Türk'üm. Ve bununla çok büyük gurur duyuyorum. Dinim de Müslüman, İslam alemi ve Müslümanım. Çok şükür, elhamdülillah. Ama nasıl Müslüman oldum o beni ilgilendirir. Yani onlar kadar koyu yaşarım, yaşamam ama Müslümanım diyorum. Burada milliyetçi miyim? Ben milliyetçi kafada bir insan değilim. Ben insanların bu sınırlar içerisinde özgürce, hür yaşaması gerektiğine inanan, insanların özgürlüklerinin kısıtlanmaması gerektiğine inanan ve işte sen Türk olmak zorundasın, sen şöylesin, sen böylesin, yok sen benim inandığım gibi inanacaksın, şöyle yapacaksın, benim değerlerim senin değerlerin. Ben bu kafada bir insan değilim. Olmadım da olmam da. Ama şu da bir gerçek, şunu da söyleyeyim. Bu ülkede evet Türkiye misafirperverliğini nereye kadar sürdürecek? Veya ne bileyim Avrupa'da bu insanlar tamamen ben almıyorum dediğinde, onun insanları süpürmeye başladığında, Türkiye'ye gönderdiğinde biz bunların altından nasıl kalkacağız? Veya Suudi Arabistan veya Ürdün veya ne bileyim Ürdün bile yakınıyor artık veya ne bileyim Birleşik Arap Emirlikleri bu insanlara ne kadar destek çıkıyor? Yani ümmet dediğiniz insanlar bu insanlara ne kadar destek çıkıyor? Evet, Türkiye misafirperverlik yapıyor. Yapmak zorunda belki, yaptı da ama bunun da bir sınırı var. Çünkü artık bizim kaynaklarımız bize yetmiyor çünkü. Bak el açmaya gidiyoruz ya. Kötü de yönetiliyoruz ve insanlardan el açmaya gidiyoruz. Ve o el açmanın sonunda insanlardan para istiyoruz biz. Her şeyin bir sınırı olduğunu düşünüyorum. Bu insanların da kendi ülkelerine ait olduğunu düşünüyorum. Ve kendi ülkelerine ait bu insanların tabii ki güvenli şartlar altında, insan haklarına saygılı bir şekilde Birleşmiş Milletler'in gözetiminde tabii kendi ülkelerine gitmelerini uygun görüyorum ben. Tabii bu olabilecek bir şey mi artık bugünün dünyasında? Vallahi çok zor gibi geliyor bana ama yapacak başka da bir şey yok.